Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz Activa S. Motorunu topladık. Şimdi burada şanzımanda toplama hatası var. Toplama hatası birincisi, içine sıvı gres sürmüştü. Yani gresle motor yağı var, şanzıman yağı yok. İkincisi, usta olan arkadaşlar şunu anlar. Yani keçi atış tarzına baksana. Olduğu gibi yağ akıtmış zaten, yağsız kalmış. Şimdi burada şöyle bir muhabbet de var, onu anlatayım. Bu motorun şanzıman hortumu yok ya. Yani burada yağmur suyu ya da toz pislik, 100 defa söylüyorum işte, şuradan içeriği aşağıya iniyor. Burada hortum olması lazım. Şimdi ben bunu böyle çektiğim zaman da arkadaşlar diyor ki yani hani sert mi konuşuyorsun diyenler oldu. Ya sert değil. Bunu kaç defa anlatıyorum. Şu tarafta şanzıman hortumu olması lazım. Ve hala inatlaşan arkadaşlar var. Bunun ağzı açık olsa da problem olmaz. Öncelikle şunu izah etmek istiyorum. Şimdi bu motorlarda, yani skuterlarda motor yağı farklıdır, şanzıman yağı farklıdır. Şimdi bunu arabayla karıştıranlar var ya da vitesli motorlarla karıştıranlar var arkadaşlar. Skuterlarda şanzıman arka taraftadır. Motor yağıyla herhangi bir uzaktan yakından, hatta motorla uzaktan yakından bilgisi yoktur arkadaşlar. Ortalama 10.000 15.000 kilometrede bir değiştirirseniz, kalın yağ koyarsanız 80-90 gibi kolay kolay sorun yaşamazsınız. Ama mesela burada adam gres sürmüş. Bu temizlemiş halim yani. Adam gres sürmüş ya. Adam kırmızı gres sürmüş. Yanlış işler. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.